Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Hüseyin'le doors oynayacağız.
Evet arkadaşlar, şu an doors oynuyoruz.
Şimdi sana da bir bakayım. Normalde arkadaşlar yüzümüzü göstermek isterdik ama Hüseyin istemedi. Hüseyin gel bakalım. Bu şimdi
Geliyorum. 4 kişiliğe gidelim mi? Yani
evet, şuraya gir. Şuraya gir.
gel şuraya, şuraya buna
Gel gel gel, şuraya gir bakalım.
çok arkadaşlar çok seviniyoruz yani İbrahim'le oynamaya.
Evet.
Yani ben bunlara yani İbrahim'i çok seviyorum.
Evet.
Yani Roblox'ta yeni tanıştık.
Aa, bu evet arkadaşlar, bu arada ismi Hüseyin. Bu şu an ikimiz yan yana iki telefonla oynuyoruz. Ben şeye de bakayım ben buna.
Ben el feneri aldım. Maymuncuk aldım. Aa, param yetmiyor ya.
Aa, Fener al bence. Ben maymuncuk alacağım. Oo, iki tane kız var lan burada.
Ben maymuncuk bir tane,
Hey hanımefendi.
ben çakmakla maymuncuk aldım kanka.
Hanımefendi. Ha. Aa, iki tane kız var ha. Nom, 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 nom.
Kanka bu
Şurada arkadaşlar biliyorsunuz ki Rums'taki şey var burada ama Hüseyin bilmiyor.
arkadaşlar ben yeni oynuyorum yani bu oyunu.
Evet, bir anda Hüseyin şu dakika şuna bir arkadaş edineyim. Belki arkadaş edinemiyorum çünkü 200 arkadaşım var oyunda. Ne bakıyor lan kız? Ne bakıyor?
Az önce biz oynadık İbrahim'le. Ben çok sevdim. İbrahim ısrar etti ki video çekelim, video çekelim.
Evet. Bu kız neden yukarı bakıyor?
Ben de İbrahim'e dedim, ben de İbrahim'e dedim ki tamam kanka olur.
Bu kız neden yukarı bakıyor? Yüzümüzü göstermek istemedik.
Yani evet işte istemedim ben yani. Yani nasıl söyleyeyim? İşte istemiyoruz yani insanlar bizle dalga geçer onun için.
Evet bu evet burada abi iki kız iki erkek oynuyoruz burada.
İki kız nasıl geldi Allah bilir ya.
Evet, ben de maymuncuk var aga.
Bende de maymuncuk var.
Evet.
Para bulduğunda kızların elinden al.
Aga, ah bu da şey var.
Ne oldu?
Ay iki tane çakmak. Aa, bir tane çakmak var ya sandıkta, gel. Aa, sen de çakmak var.
Ne? Var bende çakmak.
Ha.
Yine de olsa süper olur.
Ha, şurada da bir tane sandıklı yer var. Şimdi ben de buraya gidiyorum.
Sandıklı yere gidelim kanka be.
Aa, iki tane var. Sen buraya aç, sen buraya aç, ben de buraya. Aa, maymuncuk buldum.
Maymuncuk mu?
Evet.
Kaç tane var sende? İki tane. Bende bir tane. Ben az önce kapıyı.
Aa lan kızlar gidiyor. Lan koş. Koş, kızlar gidiyor.
Abo kızlar gittiler. Bizi bıraktılar.
Lan ben koşuyorum. Lan.
Ben de arkanıza geliyorum kardeşim.
Dakika. Diğer kız nerede? Bakayım şöyle listeye.
Diğer kız
Aa, oyundan çıkmış.
çıkmış mı?
Evet çıkmış. Maalesef 3 kişiyle oynamak zorundayız.
Aa, Allah Allah Allah, ne kadar kırık kapı var ya.
Kanka kaldım ben burada ya.
Gel. Gel oğlum. Gelsene oğlum.
Geliyorum oğlum ya. Allah Allah.
Gel bak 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 böyle böyle.
Geliyorum geliyorum. Hızlı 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 hızlı.
O bu kız da beklemiyor ya.
Bu kız. Şu galiba önceden oyun oynamış.
Evet şuradaki mumu al. Ya kız aldı.
Ya ben böyle işin ya.
Ya siz kızım seni öldüreceğiz lan.
Onun her
Tamam bak.
şeyini çalmak lazım kanka.
Evet bizden önce item alan da oyuncular da var.
Kanka senin maymun aga be, senin maymuncun var. Kapıyı açar mısın?
Evet tamam açarım ben hocam. Sen ne zaman istediğinde ben yapmadım.
Ben de açtım da az önce, ben harcamak istemiyorum.
Aç. Tamam. Ulan. Lan.
Kızda da maymuncuk var ya.
Yo anahtarla açarken ben maymuncuklaştım. Bu ne ya?
Kanka ben işi
Tamam. Abbas lootlanacak yer ama kız lootlayacak burayı. Çünkü hiçbir şey, kız hiçbir şey saklamaz. Bu kız var ya bu kız.
anahtar buldum.
Arkadaş edinmek istiyorum da 200 de arkadaşım var yani.
Ben arkadaş isteği
Aa şey geliyor. Lütfen saklan lütfen. Ölme. Ama
saklandım evet.
geliyor aga. Oğlum ikimize de ses geliyor.
İnşallah bizi atmaz dolaptan. Yani ben ondan biraz önce.
Evet ben öğrettim.
İbrahim neredesin? Evet geldim, seni gördüm kanka.
Evet şu kız da lop lop gidiyor. Ha şu bulmaca çöz lan.
Bu kız lok lok gidiyor.
Bulmaca çöz. Çöz köle.
Kanka bu yapsın, biz yapmayalım.
Evet ölürse de ben yaparım.
Buna baksana.
Aramızda ikisi de bir şey yapar.
Allah.
Yani nasıl?
Bu kızın her şeyini çalmak lazım kanka.
Evet bak şuraya gidiyor ama biz çalmayalım.
Kanka.
Oraya baksın.
Kanka.
Kızı da o kadar çok. Dur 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 bakalım kaçıncı kapıdayız? 18 19'a gideceğiz. Buraya yani. Buraya. Lan gel.
20.
Oğlum. Ulan oğlum ben niye oraya gidiyorsun ya?
Allah. Allah korktum ya. Kanka ben bilmedim.
Ambush! Ambush gelir öldük. Öldük ah. Ha öldük.
Öldün mü? Öldün mü sen?
Aa buradan şey yapıyorum ben.
Allah. Ben çıktım ya.
Allah ben de öldüm Allah senin de ben.
Kanka bir çıkalım, yeniden girelim, tamam mı?
Evet şarjım az ya. Ambush beni öldürdü arkadaşlar. Hüseyin'i de öldürdü.
Senin şarjın kaç kanka?
16.
Bende de 43 kanka ya. Kanka çıkalım, çık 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 kanka.
Aa.
Wow. <coughs>
Ulan. Ambush seni öldürdü.
Lobiye geri dön.
Şşş.
Lobiye gel. Lobideki seni bekliyorum.
Tamam. Hemen arkadaşlar şöyle bir lobiye gidelim.
O, aa, o taraftaydı.
Neredesin lan? Lan oğlum. Oğlum. Babamız yok bu değil.
Yok.
Neredesin lan?
Arkaya gelsen. Aa kanka kanka bu şu tarafta, şu tarafta.
Lan oğlum. Lan oğlum. Ha, tamam. Neresi lan? Heh, şurası tamam.
Evet. Seni bekliyorum burada yani.
Buna bir join alalım.
O kapı vardı ya kanka.
İbrahim adı sana katıldı yani. Tamam.
Sen bana girdin.
Tamam. Bu sefer abi oyunculuğa girelim tekrardan.
Evet kanka ya. Bunlar çok kötü.
Arkadaşlarımız da geldi zaten. İki tane arkadaş geldi bize.
İbrahim, İbrahim, İbrahim.
Efendim.
Neredesin? Ha.
Ay bak.
Girme, girme oraya. Gel buraya.
Gel girilmiyor ki.
Buraya gel. Dur.
Ha tamam. Şuraya girelim. Gelmek isteyen varsa gelsin.
Evet. Gelmek isteyen varsa gelsin.
Aa, aha, aha, aha.
Arkadaşım mı geldi?
Evet bak şu.
Hangisi?
Bak şu Garte ismi isimli.
Çık onda. Haydi aga be.
Ulan oğlum.
Çıkma, çıkma.
Tamam çıkmadım da inşallah crashlanmaz oyun. Karşınıza herkes de crashlanıyor.
Evet. Gerçekten mi?
Evet. Ya crashlan.
Crashlanmadı. Aga be 68 maymun kaldım ben.
Oh. Ben de maymuncuk var, çakmak alıyorum ben. Çünkü.
Kanka geldik. Geldik inşallah.
Evet arkadaşlar. Ben de arada Hüseyin'e bakıyorum. Maximum Overdrive please. Dakika. Dostum.
Kanka 25 para sen.
Hüseyin'le Hüseyin üzgünüm.
Ne oldu?
Dakika. Dakika.
Arkadaşım yazdı.
Dakika. Faktörü fan diyor ki Maximum Overdrive lütfen diyor. Ama ben üzgünüm açamam diyorum.
Ne açamıyor?
Ha, lütfen mi yapıyorsun?
Kanka ne açamıyor?
Ha, ha, kanka bunu dinlemeyelim ya. Arkadaşımla. Lan! Hayır! Hayır! Ne yapacağız? Dolaplara girelim. Ya ben yatağın altına giriyorum. Abi bir dakika.
Ben de dolaba
Geliyorum lan.
ben de girdim.
Bu ne ya? Ben çıktım yatağın altından. Ama
Dolap da var.
dakika da Hüseyin. Yok oğlum. Hüseyin. Arkadaşım.
Sen onu nasıl yapıyorsun?
Arkadaşım dur. Ha, Hüseyin my
Sen onu nasıl yapıyorsun kanka? Bana da yapsana.
friend. Dakika. İki kişiyiz lan. Oğlum iki kişiyiz.
Onu programla mı yaptın tercüme etmeyi?
Evet, evet çeviriden yapıyorum. Ha, açalım abi kilidimizi.
Sen de programla mı yaptın?
Evet.
Kapı ses şeyler, keçi, ha keçi.
Ha.
Bir de söndür onu. Ha söndür.
Lan ne?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yani oynuyoruz.
Lan ailemize sesi geliyor o da.
Oynuyoruz.
Biz tabi Hüseyin'le Azerbaycan'da yaşadığımız için olabilir böyle şeyler.
Affedersiniz. Böyle konuş.
Biz Türkçe konuşuyoruz. Şarja bak ya.
Arkadaşın Türk mü? Yoksa İngiliz mi?
Kim? Aa, burada çakmak var. Aa, çakmak var burada.
Sana bir şey kanka sana bir şey nerede?
Bak şurada, bak şurada, şurada. Al bunu. Al.
Ha, tamam.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
O İngiliz yazıyor ya. Biz onu nasıl yani tercüme edelim?
İngilizce mi? İlk başa çevirden böyle ilk başa
Onun yazdığını yazmalısın, sonra anlıyorsun, öyle mi?
Bak bak. Bak bak şimdi hadi izleyiciler de göster. Mesela ben bunu ne yazam? Neredesin? Bak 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 oğlum böyle değil. Neredesin? Bak. Where are you?
O where are you yazıyor ya. Ve ben onu nasıl Türkçe'ye çevirebilirim?
Ha, onu yapamazsın.
Bir dakika. Ben burada yazıyorum ya, how are you?
Evet.
O ben bunu Ben bunu Türkçe yapmak istiyorum.
Sakın kapatma.
O nasıl oluyor?
Bak tabii ki de şuna basarak böyle.
Ha. Anladım kanka, teşekkür ederim.
Tamam gel şimdi ilerleyelim.
Kanka senin sayende çok şey öğrendim.
Oğlum.
Sana çok teşekkür ederim.
Tamam. Yürütümüzü yapalım şurada hocam. Abi ne oluyor ya?
Ben seninle İngilizce konuşur muyum?
Yok. 5 dakika. Şey mi geliyor? Sen şu dolaba gir.
How are you?
Şu dolaba gir. Dakika, dakika. Şimdi biraz bekle, biraz bekle oğlum, biraz bekle.
Oğlum ya.
Arkana dön. Hadi bekle. Gir.
Son saniye girdim.
Ha tamam. Çakmanı aç. Ha tamam gel bakalım. Gel lan buraya gel oğlum.
Oğlum ben de oğlumla konuşma ya, sinirleniyorum.
Aa burada şey var. Vitamin var burada.
Nerede vitamin?
Bakalım al bunu. Ama sakın içme.
İçmem kanka ya.
Onu içerse hız veriyor sana. O sana o hani o kara adam var, o kara adam.
Ha.
O sahnede iç, tamam mı?
Kanka. Al kanka. Gel. Kanka gel, burada kapıyı buldum.
Tamam.
15. kapıyı.
Tamam. Vallahi arkadaşlar niye mesajlanmıyoruz diyecektim. Zaten biz ayrı ayrı oynamıyoruz ki. Başka bir evde oynamıyoruz ki.
Evet. Biz aynı evde oynuyoruz arkadaşlar.
Aa, yok aynı evde oynamıyoruz.
Oo para verdi kanka. Oy.
Aa şurada maymuncuk var. Almak ister misin?
Maymuncuk var bende. Yine de iki tane.
Tamam 3 tane olsun. Gel al burada.
Nerede?
Bak bak bak.
Aldım, teşekkür ederim.
Ha, tamam.
Sen benim o.
Lan oğlum ne oldu? Tövbe estağfurullah.
O benim ya, Allah Allah.
Tövbe estağfurullah. Karakter de işte kafayı yedi.
Kanka biz kafayı yedik ya.
Evet bu ne ya? O Bismillahirrahmanirrahim. Karanlık bir yer.
Elhamdülillah Rabbil
Karanlıkla bir yerde.
O da Hüseyin hiç bilmiyordu. Ben onu biraz öğretmeye çalışacağım. 50'yi de 50 geldikte anlatırım. 50. bölüm biraz 50. bölüm aslında o kadar zor değil de yani biraz korkutucu.
Ya kanka nasıl? Kanka benim Rusça bir oyun var ya, anlıyor musun?
Yo ben hiç benim Rusum sıfır.
Ben senin o tercüme yaptığın şey var ya. Ben onunla yazacağım yani ki Azerbaycanlıyım yani ben çok da Rusça anlamıyorum yani tercüme ediyorum gibi.
Allah bakma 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 bakma.
Ananı.
Allah bana vuruyor, bana da vuruyor. Eşek.
Kanka ben sensiz yapamıyorum.
Aa, o da paraya çok iyi para verdi.
Ay Allah.
75 para verdi. Yok 25.
165 para var.
Yağmalanmış.
Senin
Aa, şey geliyor. Hemen şu dolapta dur. Gir hocam. Hüseyin bu arada sen de bir kanal açsan var ya mühim olmaz mı?
kanka yani ben atmak istemiyorum yani utanıyorum.
Ben de var.
Dalga geçerler.
Hatta ekibimizde 3 kanal var. Bir tanesi yok. Bir tanesi mesela yeşil al. Bir de yeşil çocuk.
Kanka sen Fenerli.
Bir tanesi yakışıklı çocuk. Bir tanesi de ben.
Kanka sen o kapı gel.
Gel bakalım.
25. kapıya geldik.
Ay çakmağı kapat. Kapat onu. Ha tamam.
Salak mı ben de ya?
Ah! Ay ya yine mi sen lan? Ne bakıyorsun lan? Tövbe estağfurullah.
Salak ya.
Gerizekalı.
Bana mı söylüyorsun?
Hop.
Kafanı kırarım seni ya.
Yok sana değil. Şu göze diyorum. Burada vitamin var, sen al onu. O burada da vitamin var. Bunu ben alayım. Ah tamam. İçim içme o vitamin, şu hapı. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Vallahi çocuk lambadan geçemiyor. Ha, tamam.
Kanka bir izin versene ya.
Aa, burası.
Allah Allah.
Bak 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 bölümdeki vitamini içince hızlanıyorsun ama o şeyde o gözlü adamla kullanıyor. Gözlü adamla. Lan oğlum niye işte vitamini ya? O sana göz adamla lazım olacaktı. Göz adam yani sik arkadaşlar. Hüseyin bilmediği için böyle yaratıkları böyle farklı farklı isimleri diyorum.
Arkadaşlar ben çok şey anlamadığım için İbrahim kardeşim çok sağ olsun bana öğretiyor.
Evet. Atsam da favorin olacaktı.
Bunun benim favorim olacak diyor ya. Allah Allah.
Hani ne bileyim ben. Ah dur, ablamım var. Bu da bir dakika dur, bir dakika, bir dakika dur. Lütfen, lütfen ölme.
Mum nerede? Mum nerede?
Bak, bak lütfen. Lütfen sana rica, bak lütfen sana emin. Lütfen, lütfen ilerleme, dur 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 dur.
Dur. Oh, başlatıyor da nasıl kalsın ha.
Ha buran bildim.
Şimdi. Şimdi o mavi kapılarına gireceksin ama çıkmayacaksın. Eğer çıkarsan ölürsün. Bir de ellerde ateşle de değme.
Oh, oh, oh. <laughs>
Ha bak dur. Çıkır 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 çıkır. Hadi gel başlatalım.
Patlatıyoruz da.
Ha başlat lan.
Allahu Akbar.
Ha başlat lan. Hadi ya Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah gebermezsin. Koş.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Koş. Koş.
Bak salak.
Koş. Bak maymuncuk tutuyorum hadi. Şunu yakayım. Koş.
Salağım ben de ya. Maymuncuk tutuyorum ya.
Koş. Sol. Sol. Vitamin iç. Vitamin iç. Oğlum ben de ölüyorum lan. Gel lan ben de öldüm.
Ana.
Ha ben de öldüm. Oğlum ne çığlık atıyor.
85 para mı var? Sende 1000 ne lan? Salak mısın sen?
Hı.
1000 para ne lan? 18 para var lan. Lan.
Ulan oğlum öldük ya ikimiz de. Yok abi. 35'e kadar gelebildik arkadaşlar. Bu da artık arkadaşlar
Bunu sana bu var ya.
ikinci tur olsun. Evet bu lobiye gidiliyor.
Evet, ona basarız.
Oğlum bu Godzilla da gitmedi ya. Sürekli ben saçma sapan şeyler anlatıp duruyor.
Ben mi?
Yok şu mavi şey.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Çok zor ya o oyun.
Tamam. Evet, sen o sana C2 geçemiyor.
Kanka sen bir şey söyleyeyim mi? Hani biz emek veriyoruz ya.
Söyle. Şunu aç ki mesajları görebilir.
Hani biz emek veriyoruz geldi. Hani biz emek
Aa, Gareth de geldi. Hadi gel Gareth'le beraber gidiyoruz.
bekle bir şey diyeceğim.
Gel şu çocukla girelim çünkü bu arkadaşım.
Hani biz bir şey hani biz izin versene bir şey diyeyim.
Ha tamam 3 kişi giriyoruz. Tamam.
Hani biz emek verip video çekiyoruz ya. Bunun eziyeti var biliyor musun? Biz bir şimdi seyirciler bu ücretsiz abone like tuşu var.
Ha.
Onları bassa çok seviniriz değil mi?
Evet. Ben belki bunun devamı da çekebiliriz.
Evet, bunun devamı da gelebilir.
Ben ne alsam?
Siz eğer bizi
Ben maymuncuk alayım çünkü.
ben de aldım. Maymuncuk çok lazım ya.
Evet ben fener çakmak falan almadım çünkü ne gereği var?
Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok seviniriz. Hepinizi öpüyoruz. Oldu sağ ol.
Şu yeşil fenere bak kardeşim ya. Şu yeşil fenere bak. Burada yeşil fener var. Bak. Lan o şu yeşil fenere bak.
Ha, tamam Fener. Fener benim nerede?
<laughs> Bak şurada. Bak. Ama sen göremiyorsun.
Salak mısın?
Ben görebiliyorum. Bak bak mesela benim bak buradan bak. Buradan bak mesela bak.
Onu nereden yaptın?
Ve neyse o yüzlerde falan oluyor. Hadi gel bakalım.
Of.
Ben paraları
Baba da çok manyak bir para verdi.
Sende kaç para var?
Bir dakika arkadaşlar, biz şu şarj aleti koyup geliyoruz. Evet arkadaşlar, şarja takıp geldik. On şarjımız var lan resmen.
Arkadaşlar yani ben böyle bir şey söyleyeyim. İbrahim Özcet bu videonu çekmek zorunda mı?
Arkadaşlar şuradan da bakayım. Abi o.
Kanka seni görüyorum ben, biliyorum ya. Önümdesin.
Evet.
Allah.
Ama oradan da bakayım ki yani.
O iki tane, iki tane.
Sen orada ne yapıyorsun diye.
Kanka bir şey mi çalıyorsun kanka?
Ne?
Utanmıyor musun sen arkadaşının bir şeyini çalmaya?
Ulan ne bileyim ben.
Utanmıyor.
Bak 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 bak. Ha buraya sen bak. Aç şuradaki sandığı. Hadi buradan bakayım sana.
Aha, hani sen?
Hadi buradan bakayım. Bak şurada. Bak. Ah, tamam. O.
Aferin, aferin.
Ha, tamam şimdi ilerleyebiliriz de.
Akıllandın.
Ben nereden gidiyorum ben de? Ha, tamam buradan gidiyoruz.
Biraz akıllandın değil mi?
Evet. Ne o? Ha, tamam.
Lan oğlum döverim ağzını. Ben de böyle konuşma ha.
<laughs>
Hüseyin öğretmenin sana oyunu öğretmedim ulan.
Ulan oyunu öğretmeye çalışıyorum ben.
Sana ne zaman Roblox'a başladın kanka?
2023.
Ben 2018.
Yo yo yo. Aslında 2023 değil. Aslında Roblox'u ilk defa oynadığımda tabletimle oynuyordum. Roblox'u ilk açtım 2022'de açmıştım Roblox'u ama tablette.
Ben biliyor musun? Ben biliyor musun kaçıncı yılda?
Kaçtı? Allah! Seninle ben.
2014'te.
Ah tamam. Oha yuh.
Yani o kadardan böyle bu kadar süre oynuyoruz.
Allah belanı.
Kanka haberin var mı?
Aha burada da şey var. Hemen şurada bir gidelim.
Kanka senin hiçbir şey
Allah senin mi?
kanka biliyor musun Roblox oyunu kapanacak.
Neden ya? Bu arada Roblox yok olacak diyor bir tane bir çocuk.
Sal.
Onun ismi Özgür.
Evet yok oldu. Onun ismi Özgür, o benim eski arkadaşım. Çok kötü biri.
Yo yo yo. Yo galiba ya şaka ya da ciddi ya da ciddi de olabilir. Aa şey geliyor. Saklan dolaba yakında. Bak şu dolaba yakın dur. Bekle, girme.
Arkadaşlar
Gir.
şaka bir yana koyduk. Ama gerçekten de yani oyun kapanacak.
Ah yo inşallah Roblox kapanmaz.
Biz neyle gidelim? Biz nasıl gidelim İbrahim Bey? Hı?
Dakika, ah tamam. Ah bu da loot'tan. Ah bu gel buraya lootla sen. Sen bak şu aç bu. Ben bu. Ah fener al al.
Ben gördüm ha ha ha.
Ulan oğlum zaten onu sana vermek istemiştim.
Anahtar.
Oğlum ben sana verdim. Oğlum ben sana vermek istedim.
Kanka ben de korktum aldım yani. Zaten alacaktım yani. Verecektim.
Oğlum ben sana onu hediye etmiştim zaten. Abi çakmak var. <laughs> Ben aldım.
Kanka bir o bana biliyor musun ne verdi?
Oy, kapı otomatik açılmasın da.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım. Oh.
Senden korkulur ha.
Neden?
Kanka hani sen oyunu oynuyorsun.
Evet.
Biz 20 dakika 21 dakika video çekiyoruz değil mi?
Evet. Ama 25 dakikalarda bitiririz diye düşünüyorum.
Evet olur yani.
Lan! Ah! Nerede? Ha, şuna bak ki.
Kanka sen nasıl adamsın ya? Allah'ını seversen nasıl adamsın ya?
Evet ben bu oyundaki her şeyi biliyorum ben.
Ya kanka korktum ya. Allah'ını seversen ya.
Evet ona bakmasaydık o seni ısıracaktı ve sen de çok korkacaktım.
Kanka.
Tamam, burayı ben çözerim ben hocam.
Onun için mi? Gel gel.
Evet o gel. O kedi gelince ona bakman lazım. Ona ho. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Sarman! Gel lan buraya.
Oynama.
Huy baba. Basıyoruz. Burada yine loot alacak bir yer var ama maymuncuk sen al onu. Aa can.
Maymuncuğu ben aldım.
Tamam.
Kanka.
Gel bakalım.
Ben sana kaç yıl emek verdim. Lo.
Ulan bu oyunda ben 3 Haziran'da ben bu oyunda ben 3 Haziran'da başladım ben bu oyuna.
Kanka ben geriye gidiyorum ya.
Oğlum gelsene. Sen niye geri gidiyorsun? Gel gel. Gel hocam gel. Burada bakayım da. Lan bu ne?
Ölüyorum.
Ah şekil o şekil var. Ne diyeyim ben? Oğlum. Bekle. Ben de gideyim ben şu dolaba. Oo, yaratığı gördün mü?
Evet.
Çok çok korkunçtu. Ben de şöyle çakmağımızı yakalım.
Evet.
İlerleyelim. Ya aslında bu odada çakmağı yakmak biraz saçma da.
Evet.
Hayalesi.
Yani ne yapar kanka?
Bak bu da şey yok değil mi? Yok oğlum bu da haç mı gördüm?
Kanka neden asmadın? Salak mısın sen?
Oğlum bu arada oraya baktım duvara haç var mı diye.
Kaçı ne yapıyorsun?
Yok bazı kapılar size çıkıyor ya, öğreteceğim sana birazdan.
Kanka kaç dakika oldu biliyor?
25 dakika.
Kanka biz bu oyunu bitirelim, tamam mı?
Tamam.
O zaman o videoyu bitiririz.
Evet, ölürsek.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika, şimdi video bitirmek.
Ölürsek yani.
Evet, tamam.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. <laughs> Şaka lan şaka geliyor.
<laughs> Tamam, bu zaten bunu diyeceğim. Eyvah, bu sıkıntılı o zaman, sıkıntılı.
Acana. Yine mi bu?
Ya bak lütfen, bak lütfen bu sefer kaç.
Kanka ben ne yapayım? Ne yapayım ben?
Bir dakika, bir dakika, ilk başta o lobiye gelelim.
Lobi ne yapalım?
Bir dakika şimdi bu da tam da sana işe yarayacak bir item.
Kanka para ver bana.
Tam sana işe yarayacak bir item.
Aa evet, teşekkür ederim.
Fener aç.
Böyle fenerim ben. Neredesin? İsmail.
Bir dakika bekle şurada bekle.
Oğlum.
Bir dakika gel gel. Gel.
Allah'tan korkuyorum dedim.
Gel gel tutorial burası tutorial yeri, tutorial yeri.
Ha, bu kötü yerde bura, kötü yerde bura böyle.
Şimdi tutorial öğretici yer demeli. Şimdi Hüseyincik. Bak.
Sevdik yok Hüseyin öğretmen.
Hüseyin bak. Şimdi bak. Böyle o mavi kitaplıklık yerlerde o sağ taraftan gitme. Direkt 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 doğal ki yani oraya şey yap diyor. Oraya eğil ve sağ tarafa gitme ve o böyle.
Kanka Allah'ını seversen ya gel. Allah'ını seversen ya.
Bak bak bu sefer bak ölürsen şey.
Kanka ben ilaç içiyorum.
Tamam şimdi içme. Şimdi içme. Geliyor hocam.
Başlayınca mı içeyim?
Evet. Bak abi bak bu sefer ölme. Lütfen Allah rızası için ölme. Lütfen lütfen. Bak. Lan oğlum. Lan oğlum ben nereye gidiyorum? Koş hocam. Koş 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 Hüseyin. Hüseyin koş. Sana şu an hiçbir fikrim yok. Ah bunlar değme, bunlar değme. Sağlı solu git, sağlı solu git. Sağlı solu git, sağlı solu git. Durma durma.
Kanka canı sağ olsun. Sen de öl sonra.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Aa. Ama ben ölmedim. Hadi sizi şarkıcı bir öleceğim. Bak şu Godzilla'nın sesi çok bozucu. Özgür. Özgür diye ben şey Hüseyin. Sen niye o ateşin içine girdin?
Ne bileyim.
Neyse buradan da bakıyor abi.
Evet arkadaşlar.
Dakika şuna bakarak öleceğim. Dakika. Dakika. Evet.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ben bitireyim videonu yani.
Tamam.
Sen başladın, ben de bitireyim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyoruz. Sağlıkla kalın. Kes lan videonu. Kes lan.